Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Elbette FIFA Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi maçımıza giriyoruz. Kanalımıza da abone olup like atmayı da unutmayın abone olmadıysanız. EA Sports FIFA Mobile FIFA. Evet, maça geçtik. Dat. Dizilişler. Tamam, iyi. Bunun takımı benimkiyle aynı sayılır. Ama biraz daha iyi. 68 genliğe 98 gen. <laughs> Yeneceğim, yeneceğim. Benim kırmızı formalara çok benziyor, biliyor musun lan? Hoppa. Dur bir dakika. Biraz elim ısındı. Lazaro, Lazaro'nun pası. Kerk'in pası. Onun ara pası. Hiçbir şey yok. Gol işte. Gol. Bitti. İlk golümüzü bile attık. Ne oluyor lan? Bu nasıl maç? Bir dakika, ben normal maç yapacağız sandım. Şimdi Santra'da. İyi, ben şuradan bir ölü yaprak. Ah be, korner. Kornerden nasıl gol atılır? Kerk'le. Kerk'le daha kolay zaten. Hazır mısınız? Ah be, korner oldu. Ne ara 2 yaptılar? Ne ara biz de 2 olduk? Çok saçma lan. Gervinho. Bu nasıl maç? Müthiş fırsat. Bana maç mı anlatıyor? Ne yapıyor bu? 4-2 olmuş. Ben o kadar atmadım ya. Oha. Hocam müthiş fırsat diyorsunuz da. Hoppa. Oy, oynuyorum bu oyunu. Ah be, bu sefer olmadı. <laughs> Ama niye böyle bir maç oldu ki? Niye böyle bir maç? Yapıştır. Anam, şut şut şut. Lan boş kaleye atamadık. Kerk'in pası. Haaland'ın pası. Kerk'in pası. Ama bu çok saçma bir maçtı. 7300 bir şey gelmedi. Eksi 37. Arkadaşlar çok saçma bir maçtı bu. Ben bir maça daha gireceğim. Çok saçma maç. Ben hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Param var benim. Parayı ver. Yo, daha vermiyormuş. Arkadaşlar gelin ya, sezonlarda oynayalım. Bu ne? Ben gerçek maçı sandım. Getirdiler bizi saçma sapan maça. Al dedik. Bitti mi yoksa? Sezon ilerlemesi. Adu. Adu ile bitmiş. Ah be, parayı alamadan bitti. Şimdi 3. liga mı? 3. ligayı seçelim.
Ana Türkiye. <gasps> Yanlışlıkla Türk takımını mı seçtim? Yani Türk takımlarına karşı. Vallahi kötü olur. Gervinho, Haaland. Ha, bu benimki. Bu da onlarınki. Fischer, Fischer. Haaland'dan Kerk'e. Hızlı maç başladı. Hadi aksana Townsend. Lan ara pası vereceğim ak. Güzel. Hızlı paslaşma bunlar. Townsend hızlı koşuyordu. Townsend geri çekti. Townsend içeri çok sokuluyordu. Townsend'den şut. Corner. Lütfen. Lütfen corner. Güzel. Corner'den nasıl gol atılır? İzleyin ve öğrenin. Gervinho. Gervinho gidiyordu. Gervinho'dan lan ayağından açtım. Bir şey yaptı. İşte bu. Gervinho. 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 Oh, oh. Güzel. İlk golümüzü hızlı attık. Geldik geldik geldik. Orada bir çalım atmışım niyeyse. Evet, hızlıca dalışa geçelim. Townsend, Townsend alırsın sen onu. Townsend'sin sen. Helal. Verdi Haaland. Haaland'ın ara pası. Kerk. Kerk koşuyordu. Kerk'in pası. Şu çalım niye herkes yapıyor? Ve gol Haaland'dan da. Gördüğünüz gibi. Haaland'la geldik. Şut çektik. Gol. Çok güzel paslaştık ama. Şimdi lan. Oy Gervinho vallahi yanlışlıkla aldın ama yine de aldın değil mi? Uy yıldırım gibi aktı. Lan olmadı ya. Az önce kaleciye çalım attım. Bir daha olmuyor. Hızlı. Güzel. Ara pası. Gervinho. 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 Hayda. Başlayacağım ama ya Gervinho. Ha işte bu. Görünce Digert diyesim geliyor. Pası. Allah düzgün pas olmadı. Pas tuşuna basınca yapıyor her şey. Ara pası. Kerk. Kerk'in ara pası. Haaland. Haaland'ın ara pası. Kerk. Kerk gitti. Topu aldı. Geri çekti. Şöyle şöyle yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Kerk. Kaleciye çalım mı atmak istiyorum çocuğum? Hızlıca, hızlıca, hızlıca. Gervinho nasıl alamazsın lan? Top önünden geçti. Aa, Haaland. Al şu topu. Lazaro sen al. Lazaro, Lazaro, Lazaro. Bak. Lan. Lazaro. Pas. Haaland. Haaland'ın ara pası. Gervinho. Gervinho'nun çalım. Lan olmuyor artık ya. Vallahi. Vallahi olmuyor. Bir kere şansa oldu. Neyse suyunu da çıkarmayalım. 2-0 tabii de. İşte öyle yapasımız geliyor 2-0 öndeyiz diye. Lan alsanıza. Devre arası. Türk gücü.
Valla şimdi Türkleri de o kadar yenmek istemiyorum. O yüzden 2-0 kalsın. Topu bana verin. Ben kaleciye çalım atacağım. Güzel. Hızlı pas. Gervinho. Gervinho'nun ara pası. O nasıl ara pası? Haaland'ın lan olmadı. Vursan vallahi gol. Vursan vallahi gol. Ama kaleciye çalım <laughs> olmadı ya. Oluyor sandım bir de. Baksana kaleci ayağımı yerden kesmiş. Toussaint. Gervinho dalıştaydı. Erhan al onu. Gervinho. Gervinho'nun ne yaptın lan? Şut çekti resmen. Hayır hayır, çıkmasın çıkmasın. Biri koysun, biri koysun, biri koysun. Gervinho ne diktim be. Dibe verecek mi? PES'teki gibi. Yok, vermiyor bu. Evet. Onun pası. Onun pası. Onun ara pası. Hocam hiçbir şey yok. Valla. Bir çalım. Hocam çalım bile <laughs> gol. Çalım olmadı ama asist gibi bir şey oldu. Bakın. Topla gittim. Çalım. Ben geçmedim ama top geçti. Kaleci ayağımı yerden kesiyor ya. Haaland hızlı daldı. Lazaro hızlı dalıyor. Pası kesti. Lan kesemedi. Haaland daldı. Popri geldi. Saçma sapan isimler uydurup duruyorum. Gervinho. Hadi lan bu sefer çalım olacak. Lan niye olmuyor ya? Kaleci nedir böyle? Çalım atılmıyor kaleci. Lan top bizde sandım. Hayır. Gole gelsin. Lan. Hoppa. Oğlum kendi kaleme vallahi atıyorum. Bak o kaleciye bir daha çalım deniyorum. Hazır mısın? Hazır. Gel kaleci. Gel. Gel. Gel gel gel. Ya ama <laughs> ya. Sabırlı kaleci. Evet pas. Haaland'ın. Kerk. Kerk. Çalım. Lan niye atamıyorsun artık Kerk? Hocam penaltı. Hocam penaltı sonunda. Ortaya mı bırakayım? Ortaya bıraktım. Gol, gol ama iyiydi. Gol vallahi iyiydi arkadaşlar. Ortaya bırakma golü.
Güzel gol. Bakın geldim geldim ortaya vurdum. Kaleci oraya. Kaleci bir yer seçiyor, oraya atlıyor demek. Hoppa. Ah. Lazaro. Lazaro'nun ara pası Kerk. Hadi bir çalım daha. Lan olmuyor. Ana oldu mu? Yok olmadı. Dur hızlı koş, hızlı hızlı hızlı. Hop. Vur artık şu topa. Lan da kimse vuramadı adam. Maç sonu 5-0 bitti. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Akınbat kanalıyla kalın.